Selamlar artık ben Sarp ve bugün Minecraft Tek Block Sınırsız Kaynaklı Sky Block'un 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet. Videoyu normalde sabah çektim. Sabah yükleyecektim. Ancak çektiğim programda bir sıkıntı oldu. Bu yüzden video silindi. Peki ne yaptım orada? Karlı biyoma geçtim. Bir tane köpeğim oldu. Buraya ladinleri ektim. Bir de şuraya şöyle iki tane yer açtım. Bir de yemeğimi mantar güveç yaptım. Bir de harita çıktı, onu da buraya koydum. Eşya çerçevesiyle tabii şimdi. Harita düşseydi çıldırırdım. Neyse. Evet şimdi. Bu arada blok kalacağım. Ha bir de şunları yaptım. Bunun aynısından şuraya da yapacağım. Odun toplayacağım. Bir de şuradan, pardon. Bir de şuradan şu karşıya doğru minik bir köprü gibi bir şey yapacağım. Yani her yerden karşıya doğru bir köprü yapacağım. Bu köprü içinde bana kırık kırık taş lazım bol bol. Ben de bakayım ne kadar var. Ha, bu arada şurayı da bunların sandığı yaptım ve eşyalarını da demirden yaptım. 21 tane varmış. Güzel. Bu şu anda 5. bölüm gibi bir şey oluyor benim için. Çünkü ben bu videoyu şu anda 3. kez çekiyorum. Ve altın çıktı. İlk altınım. Tilkiler çıktı. Bunları istemiyorum ben. Güzel gittiler. Ve de bu video biraz kısa olabilir. Bir daha altın. Tilki. Git git. Kışt. Adam da istemiyorum seni. Bu adda istenmiyor. Şöyle güzel. Eşyanı da aldım. Bu kadar taş yeter ya. Ben bir 64'e tamamlayayım. Yine de bol bol taş çıkıyor zaten. Bir daha siz. Sen düş. Diğeri nerede? Sen de gel. Hayır, hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. İlk ölümümü yaşadım serideki. Evet, videoya da başlık buldum. İlk ölüm. Neyse. Şöyle. Bundan pek bir şey kaybetmedim. Şunları atmak istiyorum. Şunları da atacağım hatta. Şunları da atacağım. Şunu da atacağım. Neyse. Şunları atayım şöyle. Artık demire de ihtiyacım yok bir süre. Şöyle o yüzden. Şöyle şöyle. Şunu ver. Soydum yanlışlıkla, bir şey olmadı. Şöyle bir kürek yapıyorum. Ben şöyle şunları alayım. Ne kadar olmuş. Benim taşlar da gitti. Köprüyü o zaman topraktan yapacağım. Kutup ayısı çıktı. Saldırmaz diye düşünüyordum. Köprüyü neyden yapabilirim diye düşünürken. Neyse. Saldırdı. Hemen şöyle şu kömürleri koyayım. Güzel. Şunları atacağım. Şöyle topraklar kalsın. Şuradan şu odunların hepsini ver. Şöyle şunları da atayım. Şunu da şöyle at. Nerede? Şöyle pardon. Şunları at. Neredeler? Şunları atmak istiyorum. Tamam, bir daha mantar güveç alayım. Şunu da şöyle atayım geri. Ve suç tahta yapacağım. Kuşlarla çubukları yapacağım. Evet, çitleri kuştan yapayım bence. Evet, bol bol oldu şimdi. 33 tane çit. Güzel bence. Tamam. Odunları da atayım geri. Tamam.
Her yerdeki planım şöyle. Bunu nerede gösterebilirim? Şurada bence gösteririm. 3 tane kırık taşım var mı? Vardır o kadar da. Kırık taşlı. Kime? Bir tane daha olamıyor mu? Neyse. Hemen çıkar umarım. Bir tane kırık taş ya. Çıkmazsa çıldırırım bak. Seni de şöyle evcilleştireyim. Güzel. Sen de şöyle geç. Ha, iyi çıkmış. Güzel. Şöyle. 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 Şöyle birleştireyim şunları. Şöyle, şöyle. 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 Şuradan bir daha güvecim yiyeyim. İnek gel. Sen gelmedin, ben geldim. Çıkmadı başka, neyse. Hemen şurayı tamamlayayım. 5 blok uzunluğunda olacak. 4. Şuradan yapsam. 4. Tamam. Tam şu bloktan. Evet, şimdi planım şu. Şöyle adanın etrafı tamamen çitle kaplı olacak. Şuradan bir tane yol olacak. Bu da buradan farklı bir adaya geçecek. Planım tamamen bu. Buraya yapayım. Evet, planım bu. 3. Şunu da atayım. Topraklar bayağı arttı yine. Toprakları da artık şöyle koyayım. Şuradan odun toplayayım. Daha sonra videoyu bitireyim. Şu odunları toplayıp hemen. Ben bunu şöyle. Ama fidanları da düşsün. Umarım hemen düşer. Ve aslında ihtiyaç yok ya. Fidanım var benim şurada. Bir de uyuyayım.
Şurada değil, şuradaydı. Evet, şöyle ektim. Hemen şunları da sandığa atıyorum. Şöyle kapatıyorum. O zaman videonun burada sonuna gelin. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.